Merhabalar, EntreCom ile İlk Adım Atanlar serimize hoş geldiniz. Bugün Melisa Şahin'le birlikte girişimli olan Evinde Sağlığı dinliyor olacağız. Merhaba Melisa Hanım.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız, iyi misiniz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Böyle lafı çok da uzatmadan böyle sizi ve Evinde Sağlık ekibini ufak da olsa bir tanıtabilir misiniz?
Tabii ki ben Melisa, İstanbul Okan Üniversitesi Sağlık Kurumları İşletmeciliği Çift Anadolu öğrencisiyim. Evinde Sağlık Projesi'nin fikir sahibi ve kurucu ortağıyım.
Çok güzel. Böyle ekibinizden de bahsedebilir misiniz? Bu Evinde Sağlığın arkasındaki ekip kim?
Ee, biz dört kişilik bir ekibiz. Ee, İst-, İstanbul Teknik Üniversitesi'nden çeşitli mühendislik dallarından, e, iki arkadaşım ve Gazi Üniversitesi'nin Endüstri Mühendisliğinden bir arkadaşımla beraber, e, bu projeyi yürütüyoruz. İnşallah güzel işler başarırız.
Umarım. Ee, peki Evinde Sağlığı da anlatır mısın bize? Bu Evinde Sağlık nedir? Nereden çıktı? Çıkış yolculuğu nereden başladı?
Tabii ki. Aslında şöyle, Evinde Sağlık projesini ben hayata geçirmeyi istediğimde iki bin on altı yılıydı ve daha o zamanlar ben lisedeydim. İşte nasıl yapabilirim, ne yapabilirim, yol yordan pek bilmediğimden ve o zaman bu şekilde hızlandırıcı programlar çok yaygın olmadığından ilk hedef olarak üniversitede sağlıkla ilgili bir alanda okumaya karar verdim. Daha sonra pandemiyle beraber gelen süreçte, e, her şeyin dijitale kaymasıyla beraber, e, şu anki mevcut arkadaşlarımla bir girişimcilik, e, kampında tanıştık. Emine Gökmen ve Yiğit Kaan İkinci ile. E, sonra kamp sonucunda bir yarışma düzenlendi ve bu yarışmada İTÜ Çekirdek jüri üyeleri tarafından ilk üç arasından, e, yer aldık ve sonra da Bilgi Ticaretleştirme Merkezi'nde kamp kazandık. E, Evinde Sağlık Projesi ne ola-, ne olarak, e, amacı ne, görevi ne, buna bakacak olursak, e, Evinde Sağlık, e, sağlık hizmeti alıcılarıyla, e, sağlık hizmeti sunucularını, yani hastaneleri hasta ile hastane arasında bir köprü kurmayı hedefliyor. Hastaların bulundukları yerden sağlık hizmeti alabilmelerini ve eczanelerle irtibat kurabilmelerini sağlıyor. E, bizim çıkış noktamız pandemiyle gele-, beraber gelen süreçte hukuki boyutta insanların sağlık hizmeti alımlarında, e, sıkıntılar oldu. Pandemi hastanesi ilan edildi ve işte kısıtlamalarla beraber her şey, e, online'a kayınca işte insanlar, e, farklı platformlardan, e, sağlık hizmeti almaya başladı. Ona yön, orada da birçok eksiklik vardı ve biz aslında, e, bunları telafi etmeye yönelik bir proje geliştirmeye çalıştık.
Ee, çok güzel. Umarım da başarıya ulaşırsınız. Gerçekten de bu dönemlerde e, hastaneye gitmeye korkar olduk adeta. O yüzden sizin de girişiminizin de önemi bu noktada çok önemli.
Evet.
E, peki bu e, iki bin on altıdan beri aklınızda olan bu fikir, böyle yarışmalara katıldınız. EntreCom programının, girişimde ilk adım programının sizin bu evinde sağlığı olan katkısından bahsedebilir misiniz? Sizin için hangi noktalarda destekledi? Destekleri oldu?
Şöyle, e, biz kanvasları doldurdukça, e, nerelerde eksikliklerimiz olduk, olduğunu fark ettik ve bu yönde çalışmalar yapmaya özen göstermeye başladık. E, kanvasları doldurdukça her defasında, e, bazı noktalarda aynı yerlerde eksiklerimizin çıktığını gördük arda arda ve bu konuda çalışmalar yürütmemiz gerektiğini düşündük. Ve, e, buddy'lerimiz olsun bize bu konuda çok destek gösterdi. Halen daha burada tespit ettiğimiz eksiklikler konusunda ekipçe altyapı çalışmalarımız devam ediyor.
Çok güzel. Yani, e, bizim sunduğumuz kanvaslarla birlikte siz kendi girişiminiz üzerindeki sorunları, biraz daha arıza olabilecek noktaları tespit ettiniz ve geliştiriyorsunuz. Bu da aslında, e, çok güzel bir şey sizler için.
Evet.
Buradan da böyle katılacak olanlar için de söyleyelim.
Evet.
Eğer girişiminizde böyle yeni değil de, e, zaten başlamışsınız üzerinde çalışmaya, bizim yine ilk girişimde ilk adım programımıza katılıp o temelden başlayıp o sorunları tespit edebilirsiniz ki sağlam bir adım atmakla başlayabilin diyelim.
Evet, kesinlikle.
E, peki, peki bu EntreCom'un, e, harekete geçenler aşamasına geçtiniz. E, bundan sonraki süreçte sizleri neler bekliyor? Sizler, e, nasıl ilerleyeceksiniz? Hem program açısından hem de, e, genel olarak evinde sağlık olarak. E, iş planınızdaki o adımlar neler?
Şöyle, ilk başta, e, bir mühendis arayışımız mevcut. Çünkü, e, bir mobil uygulama tasarlamamız gerekiyor. Ve şu an, e, aramızda yazılım bilen bir arkadaşımız yok. İlk planımız bir yazılımcı arkadaşı aramıza dahil etmek. Bunun sonucunda da, e, hukuki altyapı olarak eksikliklerimiz mevcut. E, bu konuda sizlerden yardım almayı düşünüyoruz. E, şu anlık iş planımız bu şekilde.
E, çok güzel. Gerçekten de, e, bir noktaya geldiniz ve bundan sonra da aslında yavaş yavaş, e, o yazılım ihtiyacıdır, e, farklı hukuki desteklerdir. Bunlara ihtiyacınız var. Umarız da bunları evinde sağlık olarak da en kısa sürede, e, kapataraktan, e, gerçekten de ürünleşerek bir, e, evinde sağlığın aslında hayata geçireceğimiz, geçirdiğiniz günleri görmeyi ben çok istiyorum şahsen.
Evet.
Evet.
Peki ben şunu da sor-, şunu da sormak istiyorum sizlere. Şimdi, e, bizi izleyen hem girişimciliğe başlamış olanlar da var, hem de ilk defa böyle girişimciliği duyan, e, veya girişimci adım atmak istiyor ama tereddütlü olan insanlar var. Sizler ne önerirsiniz? Nasıl başlasınlar? Ve girişimcilik sevdalısı olmak ve girişimcilik sevdalısından o ilk adım atmaya geçmek konusunda sizin önerileriniz neler olurdu?
Ee, öncelikle şunu söyleyeyim, e, projeniz olsun veya olmasın, bu platformlardan herhangi birine başladığınızda, e, sizin sizi yönlendirmeleriyle beraber buradaki mentörlerinizin, buddy'lerinizin yolladığınız kanvaslarla beraber bir şekilde bir fikir açığa çıkıyor. Çünkü dünyamızda çözülmesi gereken birçok problem var ve hepsi çözmeyi, birinin onları çözmesini bekliyor aslında. O yüzden hiç tereddütünüz olmasın. Benim projem yok, acaba buraya dahil olabilir miyim gibi tereddütleriniz asla olmasın. Çünkü içine girdiğinizde bu ekosistemin göreceksiniz ki, e, hepiniz bir sorunun çözümüne farkında olmadan ulaşacaksınız. Gerek mentörlerinizin desteğiyle, gerek, e, yaptığınız, e, iş akış çözümleriyle.
E, ben de çok katılıyorum sizlere. Hem genel olarak girişimcilik ekosisteminde hem de bizim, e, programımız olan Girişimde İlk Adım programına ister fikriniz olsun, ister olmasın. Yeter ki siz gerçekten de bir girişimcilik sevdalısı olarak o ilk adım atmaya hazır olun. E, biz burada işte girişimi, girişimine ekip arama, arayanlarla birlikte aynı zamanda hiç fikir olmayanları da buluşturuyoruz. Bu noktada böyle bir, e, olanaklığınız da mevcut.
Evet.
E, ben teşekkür ediyorum Melisa Hanım. Gerçekten de çok keyifli bir sohbet oldu. E, hem yeni başlayacak olan arkadaşlarımız da buradan bence bir şeyler kapmışlardır. Bundan sonra, e, ilk adım atmaya cesaret göstereceklerini düşünüyorum. Ve özellikle girişiminizde sağlık alanında, e, çok önemli. Çünkü özellikle bu pandemi döneminde cidden çok büyük bir ihtiyaç ve bu pandemi bittikten sonra da bizim içimiz hiçbir zaman rahatlamayacak. Her zaman böyle bir ihtiyaç kalmaya da devam edecek.
Evet.
E, en kısa sürede, e, evinde sağlığı gerçekten de sahnede, e, böyle kullandığımız, evinde sağlık uygulamasıyla hizmet aldığımız bir zamanları da görürüz diyeyim ben. E, çok teşekkürler.
İnşallah yolumuz uzun ama, e, keyifli bir yolculuk. Umarım hayata geçiririz ve sağlık hizmeti alıcılarının kullanımına sunabiliriz bu platformu. Ben bizi burada buluşturduğunuz için EntreCom ekibine teşekkür ederim. E, bize bu süreçte destekleri için de ayrıca teşekkür ederim. Çünkü final dönemimizde, e, bazı aksaklıklar yaşadığımız dönemler oldu. Burada bize sağladıkları tolerans için tekrar teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkürler o zaman. Görüşmek üzere.
İyi günler.